Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Booyah Pass'ı inceleyeceğiz. Ve yeni gelen etkinliklerden bir şeylere bakacağız. Bir şeyler diyorum ya. Allah Allah. Neyse, öncelikle sağdan başlayalım. Şöyle bir klanımızın adı Sonsuzlar. Sizi burada sevgiyle, saygıyla bekleyeceğiz arkadaşlar. Hmm, Booyah Pass. Tabii canım, tabii tabii. Booyah Pass almışlar. Tebrikler, tebrikler. Şimdi B R ve iç sezonda böyle bir oylar var. Sonsuz sınırsız mermi sağlar. Kızılötesi nişan alırken termaller etki sunar. Odaklı kurşun saçılımını azaltır. Aa bak mesela o üçüncüsü güzelmiş. Oyun öne çıkanlar. B R kadim eşya üretmek için para harca. Kadim eşya rastgele turlarda belirlenecek. Her kadim eşyanın özgün etkileri vardır. Oha. Bunu oynayacağız zaten. Güzelmiş. Bu paraşütü beğendim bu arada. Myzone'da bedava ödüller. otuz beş tane iş dereceyle bununla oynuyoruz başka. Şimdi gelelim fasulyelerin faydalarına. İndirelim şunu hızlıca. Oğlum ben her şeyi indirmemiş miydim ya? Bildiğim kadarıyla hepsi inikti. Niye? Ha? Şöyle. Nereye girdik lan? Kazanmak için üret. Git ve oy kullan. Şimdi en çok sağdaki vuruş araması var. Sensör ışığı var. Ben buna oy kullanırım bu arada. Şimdi günlük görevler bu şekilde. Bunlar var. Gayet güzel. Evet. Şöyle bir iki bin tane altın fiş veriyor ve en sonunda böyle bir kıyafet. Alınır mı alınmaz mı belirsiz bu arada. Size kalmış bir durum. Kadim eşya şeysi var. Bunlar var. Bu birinci, ikinci, üçüncü şeyler var. Oo, böyle bir atölye sanatçısı böyle bir ünvan da veriyormuş. Bir ünvan ödülü kazanmak için maç içinde toplam otuz adet kadim eşya inşa et. otuz tanesini nasıl inşa edelim oğlum? Bu ise iki gün sonra açılıyor. Bu üç gün. Bu da sekiz gün yirmi saat sonra başlıyor. Böyle bir video da var arkadaşlar sol taraftan. Oraya basıp da izleyebilirsiniz. Evet, şöyle görevlerden. Tamam, alacağız alacağız zaten. Bu mekonu da aldık. Var mı yeni bir şey gelen?
Yok galiba. Bunlar videolar mı gerçekten ya? Kızım ben bunu ne zaman aldım ya? Bunun videosunu da çekmişimdir o halde. Eğer ki bunu aldıysam videosunu da çekmişimdir. on dört saat sonra yenileniyormuş bu. Tamam. Cidden arkadaşlar dediğim gibi eğer ki pompalı seviyorsanız alın yani bu desenleri. Eğer ki istiyorsanız. Ve bu arada iki yüz çevirmede arkadaşlar ya bunu verecek ya da bunu. Zaten benim söylememe de gerek yok. Ama büyük olasılıkla ilk bunu verir ya. Nedense böyle oluyor ya. Ama bunu verirse daha iyi. iki yüz çevirme üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç bin elmas gidecek bu arada yüz çevirmeye. Yani komple altı bin elmas arkadaşlar. Bu ikisinden birisini şanssıza, şansınız artık ne çıkarsa altı bin elmas gidiyorum bu arada ya. Ama ben büyük olasılıkla o kıyafeti alacağım. O kıyafet cidden hoşuma gitti. Hele bir de avatar gördüm, gördüm ya arkadaşlar. Bir dakika. Hatta onu ben kaydetmiştim. Ben onu size göstereyim hemen. Bir saniye. Bir saniye hemen onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, hazır TikTok'a girmişken şöyle de göstereyim. Rizvan Resul sıfır diye yazıp arkadaşlar beni bulabilirsiniz. Bu şekilde videolar atıyorum ama sık sık atamam arkadaşlar. Nadiren atıyorum, bilginiz olsun. Şimdi gelelim fasulyelerin faydalarına. Bu ne lan? Ha işte bu. Mesela işte arkadaşlar söylediğim gibi bu avatar gelecek. Ben bu ikisini alacağım. Cidden çok güzel. Ben inanılmaz derecede beğendim. Aklıma Solo Leveling geldi nedense ya. Cidden ona benziyor. Ama biraz mavimsi şeyler de eklemeleri lazım. Cidden benzedi ya. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi cidden çok güzel. Ben bayağı bir beğendim. Ve onlar gelecektir, şimdiden söyleyeyim. Onları alacağım. Ulan sesime de bir şey oldu nedense ya. <clears throat> Şöyle eş dereceli sıfırlandı. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şöyle arkadaşlar beş yüz elmaslık ve bin kırk dokuz elmaslık alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Garena bize ne getirdi? Bu şekilde bir silah var arkadaşlar. M on dört. Güzel bir silah. Başka? Böyle bir kıyafetimiz var. Gayet tatlı duruyor.
Böyle bir gök tahtası var. Burada ise e, istediğiniz herhangi bir karakteri alabiliyorsunuz arkadaşlar bedava olaraktan. Başka neyimiz var? Böyle bir tuk tuk ateş böceğimiz var. Başka el bombamız var. Yani pek iyi değil ya. Beğenmedim el bombasını. Başka neyimiz var? Şöyle yağma kutusu ateş var. Uy, bu çok güzelmiş. Ben bunu beğendim. Güzelmiş. Güzel getirmişler. Başka? Bunu gösterdik. Evet, böyle bir ay ışığı avatarımız var. Şöyle bir kutumuz var. P doksan. Bu arada bu güzelmiş. Cidden güzelmiş. Şöyle bir bıçağımız var. Evet, şu kutulardan keşke bolca olsa. Çok güzel lan. Baksana, kıyafetle de uyumlu olur diye düşünüyorum. Şöyle bir çanta var. Ateş böceği. Hakikaten güzelmiş bu ateş böceği. Başka neyimiz var? Şöyle seksen seviyede gök tahtası var arkadaşlar. Ben bunu kullanır mıyım emin değilim. Büyük olasılıkla kullanmam. Başka şöyle bir muhafız duvar var arkadaşlar. Çiçekli miçekli görünüyor. Resmen perilerin olduğu yerdeyiz ha. Ve en sonunda böyle bir kıyafet var. Hep erkekleri, hep erkekleri hep sona koyuyorlar ya. Çünkü bu oyun hep erkekler oynuyor, oynuyor ya. Zaten oyun daha çok kadınlar değil de erkekler oynar ya. Ve en sonunda böyle bir şey var. Ama bunu almak çok ama çok pahalıya patlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyları kullanmak için şu görevleri alıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında sağ ya da sola basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir eç girelim biz ya. Bir eçe girelim. Biz maça geçelim arkadaşlar. Let's go. Evet, geldik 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 geldik. Gene buralara geldik. İki tane Hez, bir tane örümcek, bir tane Orion var. Tamam, karşıda öyle. Bizde bir tane Orion, Wukong ve örümcek var. Başka bir şey de yok. Tamam. Oğlum benim bir şey yapmama da gerek yok ki. Adamlar iyi oynuyor. Bunu ben aldım. Vay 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 vay.
Ama ses fazla çıkıyor diye düşünüyorum ya. Biraz şöyle sesini kısayım. Cidden ses fazla çıkıyordu ya. Şimdi sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Ya her zamanki gibi ya. Her zamanki gibi. Aynı taktikler ya. Keloğlan var, görüşürüz var ve Suriyeli var. Sağda bir tane Suriyeli var. Diğerlerini okuyamıyorum. Onlar nasıl nickler ya? O kadar güçlüsünüz oğlum. Daha güzel bir nickler koysanıza. Geri zekalı skaladı. Acaba kaç kere skaladı? Ananı avradım. Dur dur dur. Dur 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 dur. Aga mouse'um yanlış. Mouse nereden çıktı ya? Aga aim'i yanlış yere götürdüm. Aim'i çok yanlış yere götürdüm aga. Oğlum ateş edince niye hep reload yapıyorsunuz ki ya? Hadi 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 hızlan hızlan biraz. Ya ben bence şey yapmayı düşünüyorum ya. Böyle mesela yedi sekiz dakika video olduğunda arkadaşlar pek sarmıyor. Ben bunları biraz uzata uzata atmayı düşünüyorum. Yani bir gameplay, e, yeni gelen eşyalarla bir gameplay atıp arkadaşlar. Öyle. O yerdeki killleri alsan iyi iş çıkarırsın ya. O yerdeki killleri alsan iyi iş çıkarırsın ya. Ya demiştim o yerdeki killleri alırsan iyi iş çıkarırsın diye. Adam oynuyor oğlum. O adam oynuyor resmen. Ama ben Deagle'ı pek sevmiyorum çünkü Deagle... Ee, tamam orada bir şey var. Onun ne olduğunu anlamadım. Bakacağım oraya da bakacağım, oraya da bakacağım. Evet şöyle bir Deagle'la bir oynayalım. Yapacak bir şey yok aga, param az. Yapacak bir şeyim yok, para az. Orada bir ekstradan bir şey gördüm. Oraya ben bir gideyim. Bakayım. Ne oluyor oğlum, bir anda kayboluyor. Lan karıştırdım. Tamam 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 anne anne ya anne ya. Videoyu da duraklatamıyorum ki.
Bravo. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. My bad, my bad. Benim hatam. Benim hatam.
Bana ekipman lazım.
Sana ekipman mı lazım? Niye sana ekipman lazım? Ne yapacaksın o ekipmanla beraber ya? Aga yapacak bir şey yok bu arada ya. Ben bu maçı onlara nasıl vereyim aga, veremem ya. Resmen botlarla oynuyorum ya. Aga o adama helal olsun bu arada da. Biri var, biri var, biri var, biri var. Biri var. Yukarıya doğru çıksak sıkıntı çıkar mı ya? Hop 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 hop. Uy, ucuz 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 atlattım.
Yardım!
Aga çok sıkıntı.
Teşekkürler.
Cidden çok sıkıntı. Önden de çıkarlarsa sıkıntı büyük.
Yardım!
Aga buzum da yok. Ben şimdi nasıl rushlayayım? Uy. Aga yapma be. Adam Deagle'la kafaya attı resmen ya. Baksana şuna, bak bak. Adam Deagle'la kafaya attı resmen ya.
Bana ekipman lazım.
Oha, bizon odaklı diye bir şey var.
Bana ekipman lazım.
Bir bakalım, bu yeni galiba. Yeni gelmiş. Bakalım nasıl bir şey. Bir bakalım. Güzel bir şeye benziyor ya. Neredeler bunlar? Hah, sağda gördüm. Birini gördüm. Solda. Oy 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 oy. Oy. Aga ben pompalıyı alayım. Sıkıntı çünkü. Bir dakika. Oğlum adamlarımızdan biri ne ara gitti ya? Orada biri var, oraya gideyim ben en iyisi.
Uhuhu, fena koyduk ha.
Teşekkürler.
Uy, fena fena. <clears throat> Bu arada bu A K'nin skin'i yok bende. Niye?
Bana ekipman lazım.
Nerede o skin'i?
Burada kaynaklar var. Bana ekipman lazım.
A K'nin skin'i yok bende aga.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bana ekipman lazım.
Ne lazım sana? Al.
Teşekkürler.
Al, her şeyimi verdim sana. Al.
Bana ekipman lazım.
Bu oyunu al lan al. Bombayı da vereyim al.
Teşekkürler.
Al kullan, güle güle kullan. Ananı avradını. Oy oy oy. Gördüm sizi, gördüm. Oy adam kafaya vurdu aga. Adam kafaya vurdu ya. Kaybettik. Kaybettik. Helal lan. Aşağı inmem lazım bu arada. Kaybettik bir. Sola. Kaybettik. Demiştim kaybettik. Aga ben ölürsem yani kaybediyoruz nedense ya. Hakikaten. Ben ölürsem kaybediyoruz. Olmadı. Başaramadık abi. Belki bir dahaki sefere. on sekiz dakika olmuş ha. İyi iyi. Gayet güzel. Bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzeldi. Benim hoşuma gitti. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.